Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, Brawl Stars maçımıza başlayalım. Tek bir maç yapalım ya da. Bu haritada ne gider? Mesela ıı, ne gidebilir? Mesela ıı, Bibi olabilir ya da Rosa gibi. Ben Bibi alacağım. Hemen. Gidelim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Game King'in gücünü yeniden gösterelim. Yeniden. Ha! Haydi bakalım. Hop. Gelme Rosa. Hayır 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 gelme. Gelme kar. Beni öldüremezsin. Hadi be. Uf arkadaşlar biraz sesi kısayım. Tamam. Arkadaşlar neden siyah var ekranlarda diyorsunuz? Şeyden e, benim telefon büyük olduğu için bayağı bir <laughs> öyle oluyor. Neyse bir dahaki maça. Evet arkadaşlar bence bu sefer de e, ne seçelim? Bu sefer e, Bull'u seçeceğim. Bull süper karakter. Ya da Daryl. Daryl'la süper oynuyorum. Hele hele bunun kaçma var ya arkadaşlar. otuz beş abone olalım. Minecraft videosu gelecek. Çok sevmişsiniz Minecraft'ı, belli oluyor. Görüntülenmelere bakıyorum. Bayağı bir sevmişsiniz. Öldüreyim mi seni? Böyle öldürürler. Haydi bakalım. Burada birileri var. Nita. Ha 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 ha. Aldım kaçtım taktiği. Tamam. Gelme buraya.
Şöyle kontrol edelim. Evet evet evet. Sinirlenme modunu alacağım. Hmm. Gel buraya. Gel buraya. Böyle kazanırlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Evet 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 evet. Şöyle. Bu arada telefonumu e, görmediyseniz açıklama ya da açıklamaya ya da yorumlara linkini bırakacağım. E, telefonumun videosunu. Ben ya da kanalımdan bulabilirsiniz. Selam bul. Bu tarafa geçeyim. Hayır be. Şimdi burada biri var, karışamam. Burada vur, bu var. Yok, hiç gelmedi Erol Bey. Hop. Ben şu diğer tarafa gitmeyi düşünüyorum. Çok zor burası. Şu taraftan. Hadi ultim de olsun. Aa bak orada orada bir şeyler. Hadi be. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçelim. Ne alsam acaba arkadaşlar? Bu sefer de ne alalım? Adamlar boyla çok iyi oynuyor ya. Ben de o zaman ne alacağım? Pardon, bo diyorum. Bull'la iyi oynuyor. Brawl Stars bayağı bir oynamıyordum. Kuş seslerinden rahatsız olabilirsiniz. Arkadaşlar e, yeni intro yapmayı düşünüyorum. Şu Mortis'i çok kolay öldürürüm ben.
Hile gibiydi o sanki. Ortalığa karışırsam biraz daha. Hayır be. Hayır ya. Çok heyecanlıydı. Bir dahaki maça. Başlayalım. Bir dahaki bak bu videoya tamam mı? Tam sekiz like gelirse tamam mı? Çıldırıyoruz. sekiz like gelirse Zero Cat gelecek. Tabi gelebilirse. Hop hop hop. Aksesuarım var. Dikkatli ol. Sinirlenme işaretimizi yaptık. Gel buraya bul. Musun ya? Ya Surge çok iyi. Ultisi kötü ama. Yeşil. Jesse. Jesse ne haber? Ya of çok kötü oynuyorum. Bir dahaki maça. Evet. Başlayalım. Sesim biraz değişik gelebilir. Evet. <laughs> Gelebilir. Hop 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 hop. Tamam. otuz beş abone olalım, Minecraft videoları geliyor. Hadi bir abone, bir abone lazım bize. Ailemize katılmak için abone lazım. Abone bu arada abone olmak para hayatta değil. Ya olur mu olmaz mı bilmiyorum ama büyük ihtimal olmayacak. Olabilir de bilmiyorum. Olursa haber veririm. Şimdiden e, paralı olmadı abone olun. Evet.
Shelly ile kaldık. Shelly neredesin? Seni oyunu bilmeyen çocuk. Dalıyorum ben sana. Ne haber? Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bay bay. Arkadaşlar bir de hemen ee, benim şey oldu. Mega kutu var. Mega kutuyu açalım o zaman. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı? beş. Neden beş? Neden beş? Ya ne güzel ya. Mega kutu açmıştım. Üf, çok heyecanlanmıştım. Kaç gündür şey çıkmıyor. Karakter. Mesela şeyimize bakalım. Oranım çok düşük. Efsane oranı. Destansı çok yüksek. Şarjımız al arkadaşlar. Ee, destansı ile gizemli yüksek. Bayağı bir yüksek. Destansı gelebilir mesela. Ne var? Destansı Pem var. Nani var. Ben e, Max, mister P, Sprout olur. Ya ne gelirse gelsin yani. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum. Ve bay bay. Evet, görüşürüz.